da e, göz atmakta fayda var. Çünkü burası serbest piyasa ve elbette rakamlar değişkenlik gösterebiliyor. Şimdi bir e, pano daha e, burada ekranlara getirmeye çalışalım. E, bakın. Bu panoda yirmi üç lira kırk kuruş e, görüyoruz. Alış yirmi üç, e, satışa baktığımızda da yirmi dört lira yirmi kuruşluk bir e, satış e, var karşımızda. Buradaki makas biraz daha fazla, diğer e, ekrana göre, diğer panoya göre biraz daha fazla e, durumda. Aslında serbest piyasada beklenen e, artış e, altı yüz ila sekiz yüz baz puan e, arasındaydı. E, yaşanan e, yapılan faizle birlikte yedi yüz elli baz puan bir e, bir baz puan ortaya çıkmış e, oldu. Kimisine göre bu piyasayı kısmen de olsa bir süre tutacaktır. Bazıları doların belinin kırıldığını ifade ediyor. Yani yirmi üç ila yirmi iki arasında gidip geleceğini ifade ediyor. En azından bayrama kadar bu rakamların bu yönde seyredeceğini e, düşünüyorlar ama sonraki süreçte bir artış gözle, bekleniyor mu? Evet, dolarda bir artış e, bekleniyor. Dolayısıyla serbest piyasanın Merkez Bankası'nın vermiş olduğu faiz kararına ilişkin göstermiş olduğu tepki şu anda bir yönde, zaman zaman rakamlar değişiyor ama şu anda ivme yukarıyı gösterdiğinde e, belirtmekte fayda var. yirmi yedi ay sonra gelen bir faiz artışı aslında beklenti doların döviz kurlarının düşmesi e, yönündeydi. Ama şu ana kadar serbest piyasada da da böyle bir etki olduğunu söylemek mümkün değil. Çünkü e, baktığımızda sabah saatlerine göre baktığımızda ufak da olsa yukarıya doğru bir ivme kazanmış durumda Sayın Nurtezel.
Mehmet Altunışık, teşekkür ediyoruz. Şimdi bir yandan Merkez Bankası'nın e, bu karara dair yaptığı kısa açıklama, bir yandan da piyasalardaki seyri bir saat daha takip edeceğiz. Hemen sonrasında, çünkü görüyorsunuz alış satış arasında ciddi bir fark var. İşte tahtalar kapatıldı. Ee, nereye gidecek, nasıl karşıladı piyasalar, bunu iki değerli konuğumuzla, iki ekonomistle ele alacağız önümüzdeki saat içinde. Biz piyasaların seyrini takip etmeye devam ederken, uzman görüşlerini bir saat sonra e, aktarmaya hazırlanırken e, ekonomi noktasında durağında kalmaya devam edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim öncesi vaatlerini hayata geçirmek için hızlı başladı. Hedefimiz dedi çünkü şu anda psikolojik üstünlük bizde, yerel seçimler temel hedefimiz. E, el değiştiren, yani kaybettiğimiz büyük şehirler de dahil olmak üzere alabildiğimiz en çok belediyeye ulaşacağız. Bunun için de ne yapacağız? Hamlelerimize devam edeceğiz. Hamleler tabii ki önceki gün açıklanan asgari ücrette zam, e, memur maaşı, en düşük memur maaşının yirmi iki bin liraya çıkacak olması ve emekliler, emekliler için yapılacak düzenleme. Bu konuda da Cumhurbaşkanı Erdoğan hızlı adımlar atmıştı. Birazdan zamanlamayı da soracağız. Nihayetinde asgari ücrette yüzde yüz yedi, en düşük memur maaşının yirmi iki bin liraya yükseltilmesiyle birlikte de yüzde yüz kırk yedilik bir iyileştirmeden bahsediyoruz. Önce bir takvime bakalım, ardından Muhabirimiz Neslihan Can'a döneceğiz. Ne zaman hayata geçecek son iki iyileştirme diye soracağız.
Memur maaşları ile ilgili verdiğimiz sözleri de inşallah yerine getireceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan seçim meydanlarında vermişti sözünü. Emekli maaşlarına düzenleme yapılacak. En düşük memur maaşı yirmi iki bin lira olacak. Gözler artık Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çevrildi. Türkiye Büyük